Ay Şükrü, dünyanın en zengin adamları listesine kaçıncı sıradan girdiniz acaba?
Sen internette bir arat bakalım. İlk 1 milyonun içine bile girsek başarıdır bence.
Şükrü, şu paparazilerin kapısında bulunduğu barlardan birine mi gitsek? Sosyeteye hızlı bir giriş yaparız.
Bu gece Hüseyin abiyle kutlayacağız. Yarın gece de seninle kutlarız.
İyi.
Hayrola? Gece vakti nereye gidersin Tomruk Paşa?
Kutlama yapmaya gidiyor babacığım. Hüseyin eniştemle Şükrü zengin oldular.
Öyle mi? Ne yani şimdi tomruk fiyatlarına zam mı geldi? Yoksa kalaslar petrol karşısında değer mi kazandı?
Ortak oynadığımız kupon tuttu baba. Tam tamına 5000 lira kazandık.
5000 lira mı? 5000 lira nedir be? Zenginliğin ilk taksidi mi? Öyle taksit taksit zengin olunmaz.
5000 lira az para mı baba?
Doğru, doğru. Senin gibi bir tomruk ömrü boyunca çalışsa yan yana o parayı göremez. Heh yavrum.
Ben bakıyorum.
Merhaba Haluk. İyi pazarlar.
Seni burada gördüğüme şaşırdım.
Neden?
Yani Dominant teyzenin anasıyla tanıştıktan sonra böyle sağ salim görmem diye tahmin ediyorum.
<laughs> Ama müstakbel kayınvalidemle inan bana tanışmamız olağanüstü geçti. <laughs>
Bunu söylemek için mi geldin buraya?
Yok yok yok, Meltem Gönül'ü kahvaltıya davet etmiş de eğer sakıncası yoksa ben de katılabilir miyim diyecektim. Haluk, ben Gönül'e büyük bir sürpriz yapmak istiyorum da.
Tabii tabii. Tabii. Katıl. Sen yabancı değilsin. Hem bizim böyle hafta sonu kahvaltılarımız meşhurdur.
Aa, merhaba, hoş geldin.
Merhaba Meltem.
Gönül'e sürpriz yapacakmış ama önce bize sürpriz yaptı.
Ay ne kadar iyi yapmış. Hemen sana bir tabak getiriyorum.
Çok heyecanlıyım Kemal Bey.
Ya heyecanlanacak bir şey yok Osman'cığım. Alt tarafı Gülfidan Hanım'ın oğluyla tanışacaksın.
Öyle ama benim bütün işlerim ters gider. Ya bu oğlan da bana terslenirse, yani annesini benden kıskanırsa?
Hoppala! Ya annesini senden niye kıskansın? Bak ne kadar medeni bir davranış. Çiçek alıp gelmişsin. Ama niye karanfil aldın yani? He? Biliyorsun karanfili kasaplar koyunlara takar.
Hiç aklıma gelmemişti. Ya şu bendeki talihsizliğe bak. Çiçekçide başka çiçek kalmamıştı ki. Şimdi çocuk gelip de bana sen anneme ne demek istiyorsun yani? Annemi koyun yerine mi koyuyorsun derse bir de bana girişirse ne yapacağız?
Aa, sen de yani. Çocuk niye sana girişsin canım? Tuhaf düşünceleri var. Ama kavgacı bir çocuk değil.
İyi. Ya nerede kaldı bunlar? Bir terslik olmasın.
Yok canım, ne olacak? Ha, trafik, belki trafiğe takılmışlardır. Gelirler gelirler.